Açılımlarıyla başlayacağız. İlk önce buradan başlayalım. <clears throat> İnternetimiz çekiyor. Zaten bastım paketi hemen. Düz yol. Lewandowski. Yok. Szczesny. Szczesny. Fena değil. 80 genlik sanırım pakette. Gerçekten güzel paketmiş. 80 ile 90 arası. Bence güzel. Buradan da paketlerimizi açalım. Oo, 81 gen. 74. 77. 77. Oyun gerçekten beni şaşırtıyor. 70. 76. Fena değil yani. Şimdi uluslar değerden şuradan gelelim. Bir tane açabiliyoruz. Artık iyi bir oyun çıkarsa çıktı, çıkmadıysa yola gidiyoruz. Normal düz yol. Fransa. Defans. Kounde miydi? Kounde miydi? Neydi? Heh, tamam. Fena değil. Şimdi başka ne paketlerimizi açalım? Tamam, gelin mouse'dan normal standart paketlerimizi açalım. Standart paketler değil. Artık buradan da bir şey çıkarsa. Yani 88 gen oyuncu çıkar mı bilmiyorum ama. Hemen basalım. Bir şey çıkmadı zaten. <laughs> Çıksa zaten şaşırırdım. Buradan 50 cevher. Ama bu şeyleri biraz yükseltseler keşke. Gelin takasa girelim. 88 ile 94 arası. Bakalım. 3 tane, ben buradan bir tane seçmişim, diğer ikisi. Abi Havertz çok varmış. Diğer iki tanesi şunları çıkart. Şunları ekle, tamamdır. <clears throat> Umarım iyi bir şey çıkar. Direkt basıyorum. Düz yol. Gana mıydı lan Meo? Bu oyuncu sanırım bana daha önce çıkmıştı.
Onayla. Bakalım bu sefer hangi oyuncu çıkacak. Basıyorum. Bu sefer biraz bekleyelim. İkon. Dalglish miydi? Dalglish miydi? Neydi? Oha. Abi. Şaşırtıyor gerçekten oyun bu sıralar beni. Vay canına. Gizem transferlere girelim. Abi buradan yani 89 yeni oyuncu. Bak, burası abi çok şikayetçiyim bak. Bu bölümden. Yani buraya Kohler sanırım koyacaktı. Bak bu bölüm hiç değişmiyor. Yani şurayı bir 93 yapın, ne bileyim 94 yapın. Buraya bir 92 93, buraya 91 92, ne bileyim. Bak şunları 90 91 yapın. Yani hiçbir arttırma, hiçbir şey yok. Hayal kırıklığı. Gerçekten hayal kırıklığı. Şu bir MF'mize de bakalım arkadaşlar. Hazır. Yani gelmiş yani. Abi. <laughs> Vay be. Arkadaşlar bu arada Toti'de yeni oyuncular geliyor biliyorsunuzdur. O oradaki arkadaşlar yani oradaki ikonlar gelecek. Ronaldo mesela, Ronaldo Nazario, Brezilya mesela, Gullit ya da Zidane. <clears throat> Yani ikonlar gelecek. Van der Sar mesela, Ronaldinho, Maldini ve gibi. Bunlar en iyi, yani bunlar 97 yeni ikonlar sanırım. Yani 98 neyse. <clears throat> Bu ikonlar için yani bir takas sistemi olacaktır. Yani 94-95 oyuncu illa ister mi bilmiyorum ama isteyebilir. Yani bir oyuncu için. Yani o yüzden bu 94 gen oyuncular benim için değerli mi? Biraz değerli, evet. Umarım yani eğer isterse, gerçi eğer tahminlerim doğru tutarsa gerçekten şu anda evet şanslıyım. Tutmazsa artık 94 game yani ne olacak? Neyse arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, sizleri seviyorum. Videomu nasıl buldunuz? Yorum yazmayı unutmayın. Bir arkadaşınızla ne bileyim bir video çekebilirim. <clears throat> Görüşmek dileğiyle. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.